Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Vakıflar Genel Müdürlüğü bursundan bahsedeceğim. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Vakıflar Genel Müdürlüğü lise ve üniversite öğrencilerine burs veren bir kamu kuruluşu arkadaşlar. Burs başvuruları on beş Ekim tarihinde alınmaya başlanıyor. Burs miktarı iki bin yirmi iki bin yirmi birde orta öğrenim öğrencilerine aylık yetmiş beş T L, yüksek öğrenim öğrencilerine aylık üç yüz T L, yabancı uyruklu öğrencilere ise altı yüz T L olarak belirlenmişti. Bu senede bu miktarın artması bekleniyor. Bu bursu K Y K ile birlikte alamıyorsunuz ama ikisine de başvuru yapabilirsiniz. K Y K bursu sonuçları açıklandıktan sonra bu bursu alamayan kişilere V G M bursu veriliyor. Başvurular müdürlüğün internet sitesi üzerinden alınacak. Bir işte çalışan veya düzenli bir gelire sahip olanlar, okulu uzatanlar, yüksek lisans ve doktora öğrencileri başvuru yapamıyor. Ayrıntılar açıklamalar kısmına bıraktığım linkte. Başvuru başladığında haberdar olmak ve diğer burslar hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.